Allah ile korkutmayın gençleri. Allah'ı sevdirin. Resulünü sevdirin. Bir dede gibi sevdirin. Hayalinde hiç görmediği bir dedesi olarak muhafaza etsin. Onun hürmetine yaratılmış. Muhammed'in medeniyetini öğrenmeliyiz aleyhissalatü vesselam. O medeniyete dönmeliyiz. O medeniyeti yaşamalıyız. Neslimize öğretmeliyiz. Medeniyetin kaynağını gençlerimiz, çocuklarımız bilmeli. Çocuklarımızın eline Texas Tom Mix, Zagor bilmem ne kitapların yerine bu sahabinin hayatını vermeliyiz. Bunların menkıbelerini bilmeli. Biz çocukluğumuz çok belki zararlı şeylerle geçti. Yoktu. Böyle bizi meclislere de almazlardı. Çocukluğumuzda giremezdik böyle büyüklerin vaaz meclislerine, sohbet meclislerine. Camilerden kovalarlardı bizi, gülersiniz, ses çıkarırsınız diye. Ona rağmen meraklıydık. Öğrenmek isterdik. Dinden bir şeyi yaşamak isterdik. Büyüklerimiz oruç tutuyorsa biz de sahura kalkmak isterdik. Oruç tutmak isterdik. Babamız namaz kılıyorsa gidip yanına durup ayaklarına secde ederdik. Öğrenmek isterdik yani. Ama elimizden tutacak kimse yok. Bu yanlışı biz çocuklarımıza uygulamayalım. Üç şeyi sevdirin diyor Peygamber çocuklarımıza aleyhissalatü vesselam. Allah'ı ve Resulünü sevdirin. Allah ile korkutmayın gençleri. Allah'ı sevdirin. Resulünü sevdirin. Bir dede gibi sevdirin. Hayalinde hiç görmediği bir dedesi olarak muhafaza etsin. Onun hürmetine yaratılmış. Bir gün ona kavuşacağı ümidiyle yaşasın. Onu rüyamda göreceğim diye arzulasın, yansın. Ola ki görünür ona. Görünür, bir ağzına tükürüverir. Bir başını okşayıverir. Hayatı değişir. Allah'ı ve Resulü sevdirelim. Saydıracağız diye korkutmayalım. Kitabı sevdirin diyor Peygamber. Kur'an'ı sevdirin. Kur'an'ı sevsinler. Okumayı öğrensinler. Bir ayet ezberlerse, bir sure ezberlerse hediyelendir onu. Teşvik et, gayretini arttır. Ona bir hediye al. Şunu da ezberlersen bak sana şöyle yapacağım. Güzel vaatlerde yapabileceğin ama yalan olmasın. Yapabileceğin vaatlerde bulun. Kur'an'la haşır neşir olsun. Kur'an'ı sevdirin buyuruyor Peygamber. Anayasası çünkü. Hayat felsefesi olsun o onun. Yaşam tarzı olsun. Ehli beytimi sevdirin buyuruyor.
Evlatlarımı, neslimi sevdirin evlatlarınıza. Hayatlarında bir boşluğa düşmesin, kime tabi olacağını şaşırmasın, kahramanlarını karıştırmasın. Ehli beyti tanısın, Allah dostlarını tanısın. Evet, Medine-i Münevvere'de geçmişte, şimdi uygulanmıyor. Vahabiler her şeyi yasaklamışlar. Geçmişte güzel bir adetti bu. Dünyaya gelen bir çocuk kırklandıktan sonra getirilir, Ravza-i Mutahhare'de Efendimizin kabri saadetlerinin bulunduğu yere konur. Adeta onunla tanışsın diye. Şimdi bir perde asılıyor ya, demir parmaklık, o perdenin arkasına bırakılırmış. Görevliye teslim edilir. Üç dakika, beş dakika, çok kısa bir zaman orada dururmuş çocuk. En yaramaz bir çocuk, hiç durmayan, ağlayan bir çocuk dahi o beş dakika boyunca hiç sesini çıkarmazmış orada. Veli hikmetin her alınan çocuk oradan alındığında mutlak ağzını şapırdatırmış. Sanki bir şey yiyor, ağzına bir şey sürülmüş gibi bir hal vakı olmuş. Perdenin arkasına bırakılıyor, beş dakika duruyor, üç dakika duruyor. Geri aldıklarında çocuğun ağzına sanki bir tatlı bir şey tattırılmış gibi çocuk dudaklarını emmeye, dudaklarını şapırdatmaya başlarmış. Bu bütün çocuklarda aynı hal. Demek ki tecelli ediyor kainatın efendisi. Ziyaretine gelen o miniklere bir parmağını sürüyor demek ki veya ağzına tükürüyor. Sağlığında böyle yaparlarmış. Bazılarının ağzına ağzının barını alır sürerlermiş. Allah dostlarını tanısınlar, sevsinler ki hayatı boyunca onları örnek kabul etsinler, onlara uymaya çalışsınlar. Okullarımızda doğruluğu, çalışkanlığı öğreniyorlar, öğrensinler. Bunun yanında Müslüman olduklarını da unutmasınlar. Doğru oldukları kadar, çalışmaları gerektiği kadar da Müslüman olmaları gerektiğini de unutmasınlar. Allah'ı Resulü'nü, Allah'ın kitabını, Resulü'nün ehli beytini onlara sevdireceğiz. Sevdireceğiz de biz sevebildik mi? Biz anlayabildik mi? Anadolu'da bir söz vardır, kusura bakmayın, armut dibine düşer derler. Biz tanıyabildik mi?